Dost, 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 devrana girip
كمثل العنكبوت.
Kars Ardahan Iğdır Derneği KAR-DER, geçtiğimiz günlerde Ataşehir Nazım Hikmet Parkı'nda yaklaşık 3000 kişiye iftar daveti verdi. İftara Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi, Başkan Yardımcısı Abdullah Der, CHP İlçe Başkanı Hakkı Altınkaynak, Başkan Yardımcısı Tarık Aksar ve çok sayıda Ataşehirli katıldı. Okunan Kur'an-ı Kerim ve dualarla açılan iftar, davetliler tarafından takdir aldı.
Ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir.
İftar yemeğindeki mutluluğu gözlerinden okunan KAR-DER Başkanı Orhan Çerkez ve yardımcısı Aşkın Şit, Flashaber Gazetesi kamerasına yaptığı açıklamada şunları söylediler.
Kars, Ardahan, Iğdır Dernekleri platformu olarak Ataşehir'de bulunan şubemiz platformu olarak Ramazan'da iftar yemeğine bir araya geldik. Bizleri yalnız bırakmayan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Bize en büyük katkıyı Ataşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Sayın Başkanıma buradan saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Hemşehrilerim adına ve şahsım adına. Çok güzel bir gün oldu. Ramazan ayı sofrayı bölüşme ayıydı. Ekmeğimizi böldük. Çok da muhabbetli bir günümüz oldu. Bu arada tüm İslam ehli ve tüm insanları Ramazan'ı tebrik ederiz. Ramazan ayı insanlara huzur, mutluluk, sevgi ve barış getirmesini dilerim. Hepsine teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar. KAR-DER Dernek yönetiminde sosyal işlerden sorumluyum. Başta KAR-DER Dernek yönetimi olarak artı 8 tane derneğimiz bize bu platformda yardımcı oldular. Bütün dernek başkanlarına ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Ve Ataşehir Belediyesi ve belediye başkanı ve personelinden dolayı herkese yaptığı hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Bir hatamız, bir kusurumuz da varsa bütün hemşehrilerimizden af diliyoruz. Allah kabul etsin. Bütün başkanlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Kars Karaçoban Kültür ve Dayanışma Dernek Başkanı İsmail İkitemur. Herkese saygılar sunuyorum. Orhan Başkan'a da katkıları için, bu işte lokomotif olduğu için, Ataşehir bölgesinde Kars derneklerini bir araya getirip gücümüzü bir nebze olsun başka tarafa hissettirmeye vesile olduğu için ona ayrıca teşekkür ediyorum ve katkı yapan derneklere, buraya katılan insanlarımıza, herkese, sizlere teşekkür eder. İyi akşamlar diliyorum.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar, iyi Ramazanlar diliyorum.
Burada Anadolu yakasında bulunan Kars, Ardahan, Iğdır derneklerinin düzenlemiş olduğu iftar yemeğinde bir araya geldik. Bu organizasyonu yapan 8 il, ilçe ve köy derneklerinin dernek başkanları, yönetim kurulları hepsi burada katkılarında bulundu. Şahsım da Öncülköy Dernek Başkanı Ertuğrul Bulakbaşı, katkısı geçen herkese, emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca Ataşehir Belediyesi'nin sunmuş olduğu buradaki hizmetlerden dolayı başkanı da nezdinde kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Anadolu yakasında gerçekleşen benim vurgulamak istediğim ayrı bir nokta var. İlk defa Kars, Ardahan, Iğdırlıların bir araya gelmiş olduğu federasyon çatısı altında birleşeceğimiz bir noktaya geldik. Bu da bu çatıya emeği geçen 8 tane derneğin ilk defa bir araya geldi ve Ramazan ayı da vesile oldu. Bu vesileyle bir araya geldik. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi de şunları söyledi.
Ben iyi akşamlar diliyorum. Bugün biliyorsun Ramazan ayımız. Ben tüm İslam alemine, tüm Ataşehirlerin Ramazanlarını hayırlı olsun diyorum. Kutluyorum. Ve önümüzde bayram var. Şimdiden bayramlarını da kutluyorum. Bugün Kars'ı dostlarımıza beraber olduk. Onlarla iftarımızı açtık. Çok kalabalıktı. Ben özellikle Kars yönetimine, vakıf başkanına, dernek yönetimine ben teşekkür ediyorum. Bugün burada ilçe başkanımız, kadın kolları başkanımız da var. İftar açtık. Dostlarımıza beraber olduk. Güzel bir gündü.
Efendim siz icraatlarını biliyoruz ama bir de kameracı yani vatandaşlarımız da duysun. Biliyorsunuz Ataşehir'de mutlaka dar gelirli insanlarımız vardır. Ramazan ayında ne gibi yardımlar yapıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Biz bu işin yaptığın reklamını yapıyoruz. İhtiyacı olan herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz Ataşehir'de. Ya çünkü sonuçta yoksulluğun siyaseti olmaz. O anlamda biz Sosyal İşler Müdürlüğümüz, ondan sonra başkan yardımcısı arkadaşımız gerekli işleri Ataşehir'de yapıyor. Her konuda yardımcı oluyoruz. Ataşehirlerin Ramazan'ı şimdiden kutluyorum, bayramlarını da kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Tabii <clears throat> özlemini çektiğimiz Türkiye haritasını Ataşehir'de bütün berraklığıyla görüyoruz. İnsanlar yan yana beraber iftarlarını açıyorlar, sohbetler oluyor. Akşam parkları geziyor insanlar ve sıcak bir atmosfer var. Tabii burada Ataşehir Belediye Başkanımızın öncülüğünde ekibin yaptığı çalışmalar çok büyük bir etki yapıyor buraya. Toplumun her kesimine sıcak kucağımızı açıyor belediyemiz. Sosyal belediyeciliğin güzel örneklerini gösteriyor. Ataşehir'de bütün kesimlere, biraz önce belediye başkanımız da söylediği gibi bütün kesimlere elimizi uzatıyoruz. Belediyemiz bu hususta hiçbir hizmette geri durmuyor. Bu da çok güzel bir şeydir. Belediyemiz bunun reklamını yapmayı gerek görmez. Çünkü bunun bir hizmet olduğunu, görevi olduğunun bilinciyle yapıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütü de bunu dikkatle izliyoruz. Belediye başkanımıza ve ekibine yardımcı oluyoruz. Ataşehirlerin ve bütün İstanbulluların önümüzdeki bayramının Güzel geçmesini diliyoruz. Daha nice güzel günlerde yan yana olmamız en büyük dileğimiz.
Efendim bugün biz de gördük, şahit olduk. Karder'de 3000, yaklaşık 3000 kişi vardı. Sizin gözlemleriniz nelerdir? Ne söylemek istersiniz efendim?
Harika tabii bu konuyu hazırlayanlar, programlayan bütün sevgili başkan başta olmak üzere Karder yöneticilere ve ayrıca belediyedeki arkadaşlarımıza, başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Güzel bir ortam. Her renk var. Her tür yaşta insanlar var. Her kesimde insanlar var. Herkes kardeşçe yan yana ve lokmalarımızı eşit paylaşmanın huzuru içerisindeyiz. Güzel bir şey. İslamiyet'te de görmek istediğimiz bu, sosyal devlette görmek istediğimiz bu. Barış içinde, kardeşlik içerisinde Türkiye resmi bu.
Şimdi biz İstanbul'da 1 milyon 200 binin üzerinde Kars, Ardahan, Iğdır'lı yaşamakta. Son dönemlerde müthiş bir şekilde bir dernekleşme var. Bir vakfımız var. Kars Ardahan Iğdır Vakfı. 900 öğrenciye burs veriyor. Eğitim yönünde çok büyük yatırımı var. Derneklerimizde şu anda 250'nin üzerinde derneğimiz var. Ataşehir Kars Ardahan Iğdır Derneği ve bu bölgedeki dernekler İstanbul Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nu kurdu. Bugün gördüğünüz gibi 1000'in üzerinde insana iftar verdiler.
Yaklaşık 3000, 2800 kişilik bir yemek hazırlanmış.
3000 kişi yemek verdiler.
3000 kişi. Evet.
3000 kişilik bir yemek verdiler. Dolayısıyla artık dernekçilikte çok önderlik yapıyorlar. Yine Ataşehir Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Kars'a 30 kişilik bir doktor ekibiyle sağlık taramasına gittiler. Ve bölgede bütün köylerde doktorların girmediği köylere girdiler. Ve doktorların dokunmadığı insanlara dokundular. Onun ötesinde sürekli olarak da bölgeye yardım gönderiyorlar. Tabii örnek teşkil ediyorlar. Diğer federasyon ve dernekler de bundan sonra Karder'in yapmış olduğu etkinlikleri yapmaya devam ediyor. Tabii siz de gerçekten Flash Haber'de her zaman bu etkinlikleri özellikle kamuoyuna yansıtıyor. Ali Rıza Yıldız da çok değerli bir hemşerimiz. Bu derneklere, bütün İstanbul'daki derneklere ayrım yapmadan sadece Kars'ta değil bütün derneklere de emek veriyor. Özellikle sivil inisiyatifin sesi olmuştur. Anadolu Dernekleri arka penceresi olmuştur. Buradan Flash Haber'e de teşekkür ediyorum. Bundan sonra tabii ki yerel gazeteler, yerel televizyonlar, yerel dernekler birleşirse bu kenti yönetirler. Yoksa kenti biz yönetemeyiz.
Karder'in yönetim kurulu üyesiyim. İstanbul'da şunu görüyorum. Ben Karslılar gümbür gümbür geliyor, örgütlü olarak geliyor. Örgütlü olmanın meyvesini de bu seçimde inşallah alacağız. Çünkü eğer yönetimde yoksanız o şehirde yoksunuz. Üreten bizsek yöneten de biz olacağız. Biz olmak için güçlü olmamız lazım. Güçlü olmamız için bir arada olmamız lazım. Bugünkü bu yemekte hemşerilerimizin göstermiş olduğu dayanışmadan dolayı katılan herkese, basınından sofrasına hizmet edene, soframıza katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bize güç verdiler. İnanıyorum ki önümüzdeki seçimde de bu sofranın bereketini göreceğiz. İnşallah İstanbul'da da biz yöneteceğiz. Ataşehir'de ve Türkiye, İstanbul'un birçok yerinde ciddi anlamda yönetime geleceğiz. Gelmemiz lazım çünkü üreten biziz. İstanbul'da nüfus bakımından da 3. sıradayız Karslılar. Ama örgütlü değildik. Mustafa abim de bilir. Ben 1980'li yıllarda Çıldır Kültür Yardımlaşma Derneği'ni kurdum. Ondan sonra Ardahan Derneği'ni kurduk. Göldalı Köy Derneği ve bu şeyle şimdi de artık federasyonlaşmaya gidiyoruz. İnşallah bu federasyonlaşmanın, bu örgütlü olmanın gücünü, örgütlü olmanın birlikteliğini, meyvesini bu seçimde alacağız. Aday olan bütün hemşerilerime başarılar diliyorum. Sonuna kadar nerede kim varsa bütün hemşerilerimizin o hemşerilerimizi desteklemesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Size de ilgi alakanızdan dolayı Flash Haber olarak Ali Bey'e de size de çok çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir etkinliğimizde yalnız bırakmadınız. Sağ olun.